Herkese merhaba, hoş geldiniz. Trend Sohbetler tekrar bu hafta itibariyle başlıyor. Artık biliyorsunuz kış dönemi geliyor ve biz bu kış dönemine hazırız. Ee, yaklaşık üç ila dört haftadır Trend Sohbetlere video koymuyoruz. Çünkü sebebi herkes tatilde. Tabii ki biz de tatilimizi yaptık. Ama e, geri dönüşümüz hızlı bir şekilde olacak. Şimdi bu hafta figür üzerine konuşacağız. Salih'le birlikteyiz. Salih bu konuda genç arkadaşlarımızdan bir tanesi, yolun henüz başında olan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Bunu konuşma amacımız da figür koleksiyonerliğinin e, önemini belki insanlara anlatmak ve figür konusunda kendini geliştirmek isteyen, figür koleksiyoneri olmak isteyen kişilere bir ışık tutabilmek. E, bu sebeple seninle birlikteyiz Salih'cim. Hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum abiciğim.
Önce istersen biraz kendinden bahset. Daha sonra ben sorular hazırladım senin için.
Ee, tamam.
O sorularla devam edelim.
Tamam. Ee, ben Salih Burak, on yedi yaşındayım. Lise öğrencisiyim.
Harika.
Ee, müzikle uğraşıyorum. Birkaç enstrüman çalıyorum. Bunun yanında film ve filmciliği çok seviyorum ve uğraşmaya çalışıyorum. Ee, şanslıyım ki Gökhan abi gibi oyuncularla tanıştım.
Estağfurullah.
Ee, <laughs> ve şu an kendi filmimi çekmeye çalışıyorum. Senaryo aşamasında bir psikoloji filmi.
Evet.
Ee, bunun için buna çok fazla ışık tutan abilerim de oldu işte. En başta Gökhan abi.
Harika. Eyvallah, sağ ol.
Öyle.
Ee, genç bir arkadaşımızsın, dinamiksin.
Sonra evet.
Bu enerjini değerlendirmemiz gerekiyor.
İnşallah. Ee,
O yüzden buradasın. Umarım da e, daha çok projede çalışacağız.
umarım abi.
O zaman hazırsan sorulara geçelim.
Tabii ki.
Peki. Şimdi Salih, sormak istediğim en önemli sorulardan birisi bu.
Evet.
Biz buna figür mü diyeceğiz, oyuncak mı diyeceğiz?
Evet, e, bu çok konuşulan bir şey. Yani, e, bu benim aklımda da bir soruydu. Bence figür bir oyuncaktır ama çocuklara yönelik bir oyuncak değildir. Hani, e, çocukların algısı tamamen farklı. Çocuklar hani oyuncağı ne diye oynar? Eğlenmek için. E, hayal gücüyle bir oyun kurar, bir senaryo yaratır. E, ve bunun üzerine kafasıyla bir figürleri birbirine vurarak, çarpıştırarak bir oyun oynar.
Evet, doğru.
Ama bu, bu figürler çocuklara yönelik değil. Çünkü bunları kendi oyun planına göre oynarsa eğer figürlerimiz bir gün dayanmaz.
Hı hı.
Çünkü aşırı hassas parçalar.
Evet. Hı hı.
Çok fazla eklemleri var. Bizim amacımız burada pozlamak.
Evet.
Pozladıktan sonra dış mekan, iç mekan çekimler yapmak. Bu çekim...
Yani bir kompozisyon yaratıyorsunuz değil mi bunda?
Evet, evet. Ki bunu filmde çekebilirsiniz. Stop motion videoları var.
Evet. Evet, evet.
Görmüşsünüzdür illaki.
Denk geldim.
Evet.
Ama şöyle bir şey, bu programı yapmadan önce biraz araştırdım ve şuna denk geldim. Çok fazla bilgi veren video yok bu konuyla ilgili. En azından Türkiye için söyleyelim.
Evet.
Umarım bizim videomuz yeterince insanları hem bilgilendirir hem de meraklandırır. İsteğimiz bu.
Umarım.
Peki, e, figür mü diyeceğiz, oyuncak mı diyeceğiz? Bu konuda senin herhangi bir takıntın yok o zaman.
Yok, yok.
Peki, ben figür demeyi tercih edeceğim. Figür dendiği zaman insanların aklına ne gelmeli? Yani figür nedir?
Eee, figür bir evrenin, hatta birkaç evrenin, filmlerin ya da kitapların, eee, uyarlanmış, plastikle yapılmış ya da daha farklı malzemelerle de yapılmış bir sürü altı inç, on iki inç, life size denilen, yani bir sürü her, eee, boyutta olabilen, eklemli ya da eklemsiz, heykel ya da büst, bir sürü çeşidi olan, eee, şeylerdir, parçalardır.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Materyaller, parçalar.
Aynen, materyaller.
Benim de bildiğim e, bir arkadaşımın araba koleksiyonu vardı bu konuda.
Parçalar. Evet.
Mesela arabanın ellide onu kadar küçültülmüş.
Evet, evet.
Tamamıyla boyutların hepsi orijinal. E, fakat küçük hale getirilmiş.
Evet.
Doğru değil mi? Tamam, figür deyince bunu anlayacağız yani.
Evet, kesinlikle doğru. Yani evet.
Şimdi ben figür koleksiyonu yapmak istiyorum.
Evet.
Nasıl yapacağım?
Eee, nasıl yapacaksınız? Önce sevdiğiniz evreni belirlemeniz lazım bence. Çünkü bu ekonomide birazcık karışık giderseniz, her şeyi biriktirmeye çalışırsanız, eğer çok fazla paranız yoksa birazcık afallarsınız. O yüzden sevdiğiniz bir evrenden sonra, eee, sevdiğiniz bir ölçek, mesela altı inç, on iki inç bu tarz bir ölçek belirlemeniz lazım.
Hı hı.
Çünkü altı inç figürlerle on iki inç figürler, eee, boyut farkı farklı oluyor ve yan yana çok güzel durmayabilir.
Farklılık gösteriyor. Hı hı.
Boyutunuzu bulduktan sonra belki Funko Pop biriktireceksiniz. Bu kafası sallanan hani şeyler ya da belki heykel biriktireceksiniz.
Hı, evet.
Bunları belirledikten sonra sırayla almak artık size düşmüş.
Anladım. Anladım. Yani önce kategorimizi seçeceğiz.
Evet.
Sonra o kategoriden gideceğiz.
Evet.
Peki, ezan arası.
Evet, tamam.
<laughs> Salihçim, benim merak ettiğim sorulardan bir tanesi de şu. İnsanlar koleksiyon yapıyorlar.
Evet.
Birle başlıyor, üç oluyor, beş oluyor, on oluyor, yüz oluyor ve gidiyor. Sen bu işe ilk olarak nasıl başladın? Bize onu anlatır mısın?
Nasıl başladım? Mert Özener adında bir YouTuber vardı. Eee, çok iyi bir abidir.
Tamam.
Film videoları çekiyordu.
Tamam.
Ve onun film videolarını takip ediyordum. Marvel ve D C videolarıdır falan. O zaman daha fazla çizgi roman okuyordum. Çok ilgiliydim bu evrenlere.
Hı hı.
Eee, aynı zamanda abi koleksiyoner ve koleksiyon videolarına da denk geliyordum. O zaman hiç koleksiyon yapmayı düşünmüyordum. Ama hani çok hoşuma gidiyordu görüntüleri.
Hı hı.
Bir arada durunca böyle çok şaibeli geliyordu. Hani bir gün Instagram hesabında canlı yayın açmıştı. O zaman hani çok bomboş duruyordum, hani yatakta uzanıyordum.
Evet. Evet.
Ee, bir anda katıldım hani. Hiçbir açıklaması yok. Ve orada bir Facebook grubundan bahsettiğini duydum.
Hı hı.
Aksiyon figürleri koleksiyoncuları.
Tamam.
Hani o grubu şu an o, o ana kadar hiç duymamıştım. Ve çok rastlantı oldu hani benim koleksiyona başlamam. Sonra çok meraktan girdim. Hala başlamayı düşünmüyorum. Sadece hani ne parçalar var, hani sevdiğim karakterlerin şey, eşyalarını görebilecek miyim falan.
Hı hı.
Sonra girdim. Ee, girdikten sonra normalde sosyal mecraları çok sevmem. Çünkü isminin aksine çok insan asosyal yapar hani. Ama orası gerçekten sosyal bir platformdu. Çünkü gerçekten herkes birlik beraber içinde birbirlerinin eşyalarına yardım ediyorlar. Kırılan parçalara yardım ediyorlar. Ee, sonrasında etkinlik düzenliyorlar İzmir'de, İstanbul'da, Antalya'da. Şu an ben Kütahya'da yaşıyorum ve burada ne yazık ki etkinlik düzenlenmiyor gerçi.
Hı hı. Evet, maalesef.
Onun acısı var. Ama hani e- etkinlikler çok fazla düzenlendiği için hani gruba çok fazla alıştım.
Hı hı.
Ya öyle. Ee, zamanla da hani Göre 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 insan almak istiyor ve bir tane iki tane alırım derken koleksiyoncu oldum.
Anladım.
Evet.
Çok güzel. Peki bize bir tanesini gösterir misin?
Tabii ki. Bu figürün önce e, markası Bandai, S H F diye geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, altı inç figürler, yani on beş santim civarı oluyor.
Tamam. Tamam.
E, ben Marvel evreniyle başladım. Sonra Star Wars evreni beni daha çok sardı ve Star Wars'a geçtim. Ha, bu demek değil ki Marvel bıraktım.
Hı hı.
Zaten Marvel'ın kemik kadrosunu toplamıştım.
Evet.
E, şu an hani Star Wars'ı biraz genişletmek istiyorum. İkisini de ortak bir şekilde al- almaya düşünüyorum.
Tamam.
Şu an Darth Vader açayım, size göstereyim.
Tamam. Görelim. Evet, eee, merak edilen bir başka soru. Bu soruları ben, eee, küçük çaplı araştırmalarım sonucunda çıkardım.
Evet.
İnsanların merak edip, eee, cevap beklediği sorular olduğunu düşündüğüm için yazdım. Umarım doğru sorular seçmişimdir. Bu koleksiyonunu daha fazla büyütmeyi düşünüyor musun? Ve şu anda elinde kaç tane figür var?
Evet. Eee, bu koleksiyonu hani büyütmeyi düşünüyorum. Bunu her koleksiyoner düşünüyordur, kendi koleksiyonunu büyütmek. Ama hepimiz kafasında bir eee, Bir figür koleksiyonu belirlemişizdir hani. Şöyle yapayım, böyle bir cam vitrin koyayım, detolf alayım ya da raf dizeyim, oraya bu kadar figür alayım. Eee, ben de şu anlık hani bu ay ya da önümüzdeki ay bir cam raf almayı düşünüyorum, dört bölmeli. Oraya istediğim evrenleri yerleştirmeyi düşünüyorum hani. D C, Marvel, Star Wars şu anlık. Hani ileride daha da fazla büyütürüm. <laughs> Üniversiteye kadar bunu yapmayı düşünüyorum.
Tamam. Çok güzel.
Evet.
Belki bu hayatının her aşamasında da büyümeye devam edecek bir koleksiyon. Çünkü koleksiyon dediğimiz şey uzun ömürlü olan şeyler, değil mi?
Evet.
Şimdi insanları yapmak istedikleri şeye yönlendiren bazı insanlar vardır.
Evet.
Yani bunlara biz ilham aldığımız kişiler deriz ya. Senin de bu konuda ilham aldığın birileri var mı?
E, var. Ee, özellikle benim yaptığım koleksiyonun aynısını yapanlar ama sayısı yüzü aşmış, yüze ulaşmış insanların yaptığı koleksiyonu ö- ilham alıyorum.
Hı hı.
O insanlara ilham alıyorum.
Kim bunlar? İsim ver.
Ee, gruptaki abilerden birkaçı, Mert Güler abi var. Aynı zamanda hani hayatını koleksiyonuna adamış birisi var.
Tamam.
İlkay abi, İlkay Alikaya.
Hı hı.
Ee, onu da herkes bence idol alması lazım Türkiye'de.
Hı hı.
Öyle idol aldığım kişiler.
Çok güzel. Tabii daha birçok isim sayabilirsin bize.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, ama e, senin için en başta yer alan, e, ilk üçte yer alan iki kişiyi bize söyledin.
Evet. <laughs>
E, belki sen de bu videomuzu grupta paylaşarak e, onlara da selamını göndermiş olursun.
Evet. Merhaba.
Bizim de reklamımızı yapmış olursun.
Evet.
Tamam, bir sonraki soruya geçiyorum. Son sorulara geliyoruz yavaş yavaş.
Tamam. Tabii ki.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Oyuncak diyoruz ama sonuçta bunlar detayla yapılmış, el emeği olan işçiliklerle e, meydana getirilmiş oyuncaklar ya da figürler.
Evet.
Bunu yapmak ucuz mu, pahalı mı?
Ee, kesinlikle çok pahalı. E, fiyatını hak etmeyen bir şekilde pahalı.
Yani e, koleksiyon yapmak için başlamak isteyen biri olsa bu işe Türkiye'de ciddi paralar harcaması gerekecek. Onu anladık.
Evet, e, ve şunu söylemem gerekiyor en başta. Kesinlikle hani bu harcadığınız para sizin sosyal hayatınızı kesmemesi lazım, önüne geçmemesi lazım. Bu harcadığınız para hani temel ihtiyaçlarınızın karşısına geçmemesi lazım. Ki hani ben de öğrenciyim hani. E, iki yıldır bu e, koleksiyonla uğraşsam da yani öğrenci olmanın bir şeyi de var.
Evet. Evet.
Ki aynı zamanda müzikle de uğraşıyorum. O yüzden gitar eşyaları da çok pahalı.
Hı hı.
Pedalıdır şeyidir. Hani o yüzden üç ay almadığım oluyor. Mesela pandemi sürecinde hiç sosyal hayatım yoktu.
Anladım.
Çünkü yasak vardı bize.
Hı hı.
O yüzden beş tane falan almıştım bir ayda.
Anladım.
Öyle.
Yani e, ekonominizi de doğru değerlendirerek e, bu koleksiyonu yapmanızda fayda var diyorsun.
Kesinlikle. Evet.
Güzel. Bu önerileri senin gibi genç birinden duymak hem şaşırtıcı hem de güzel. Bilinçli e, bir birey olabilmek gerçekten önemli Salihciğim.
Ya e, çünkü hobinin amacı hani kendi yaptığın bir iş dışında hani başka bir işte kendini meşgul ederek rahatlamak. Hani bundan zevk duymak.
Hı hı.
Ve kendini bu şekilde kısarak hiçbir zaman zevk duymazsın ya da rahatlayamazsın.
Çok güzel.
Kendini sıkıştırırsın.
Aferin. Harika bir düşünce. Peki, şimdi yayının sonuna geldik.
Evet.
Son bir e, soru demeyelim ama bu bir tavsiye olsun. Son bir tavsiyeyle kapatmamız gerekirse.
Koleksiyon yapanlara, yapmak isteyenlere veya bu işe hafiften beğenisi olanlara neler tavsiye edersin? Bu işe yeni başlamış biri olarak. Onu da ekleyelim çünkü amacımız burada figür konusunda ahkam kesen bireyler olmak değil.
Evet.
Ee, ben seni bu konuda yakaladım ve bu konudaki bilgilerini almak istedim. Figür bölümümüzün de devamı olacak arkadaşlar. Ee, başlangıç, orta ve üst seviye kişilerle bu programı yapacağız.
Evet.
Umarım beğenerek takip edersiniz. Son olarak da söz sende.
Ben de yeni olduğum için bu işlerde daha kendime tam bir koleksiyoner bile diyemiyorum.
Hı hı.
Eee, o yüzden yani şu an tek tavsiyem bir insanın maymun iştahlı olmaması.
Hı hı.
Hani gerçekten istiyorsa alması. Çünkü alıyor yani insan bir evren kuruyor. iki bin üç bin lira harcıyor. Sonra ertesi ay satmaya başlıyor falan. Hani buna bence önlem almaları lazım insanların.
Hı hı.
Gerçekten istiyorsa alması lazım.
Anladım.
Ve bence aldığı bir şey hani gerçekten fotoğraflasın, uğraşsın. On, yani aldığı bir şeyin bence emeğini ya da değerini versin. Hemen yeni şeylere geçmesin.
Hı hı.
Yani şu anlık verebileceğim, eee, tavsiyeler bunlar.
Yani bunu tam hobi olarak değerlendirsin diyorsun.
Evet, kesinlikle.
Ee, sizlerin de merakı varsa ufak yollu başlamanızda fayda var. Sorularınız varsa altta yorum kısmına yorumlarınızı yazıp sorularınızı sorabilirsiniz. Bugünkü bölümün sonuna geldik. Salih'cim teşekkürler. Ee, bize sağladığın bu katkıdan dolayı görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Umarım.
Umarız daha çok projede yer alacağız.
İnşallah.
Sizler de izlemeye devam edersiniz ve bu bölümü de beğenmişsinizdir umarım. Hoşça kalın.